Ana'nın ayağında bakın bir dövme var. Kamera çeksin hemen. Buradan çeker misin Fahrettin? Gel abi. Evet.
Can you get it? Turkey. See, I'm a big fan of Turkey. <laughs>
Gördüğünüz gibi büyük bir Türkiye hayranıyım.
Evet gerçekten de bunun ama ne, ne zamandan yaptırdı bu dövmeyi?
Um, obviously, of course, my sister, she got inspired by the Turkish flag.
Benim kız kardeşim e, ilham almış Türk bayrağından, o yaptırdı ilk.
Harika, harika. Gittiği her ülkeye göre yaptırıyor mu?
And
Hayır, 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 söyleme, söyleme. Şaka. Şaka. Oo, ben bile şey yaptım yani, evet. Evet, ilham almış.
And my whole family has, my dad, my mom, my sisters. It's like a symbol of my family.
Ailemin sembolü gibi bu. Babam da, annem de, kız kardeşim de, ben de hepimizde var aynı dövme.
Vay arkadaş ya, güzel. Tebrik ederim. Tam bizimkilerin gönlünü kazandı yani. Evet, o zaman ben de bir dövme göstermek istiyorum.
Oh, I can't wait to see it.
Oh, sabırsızlanıyorum.
Bu da, bu da, bu da bizim ailede. Ee, bu yalnız bize dövme değil, doğuştan. Yani vücut lekesi.
Oh.
Doğuştan.
Wow.
Oh my God. <laughs>
Böyle yaşlanabiliyor. Böyle yaşlanıyor, gençleşiyor. Yaşlanıyor, <laughs> gençleşiyor. Allah'ım ya, bu aileden kalma bütün.
Wow.
Tabii.
Wow.
Dedemde vardı. Esas dedemde olan.
Wow. Wow.
Allah'ım sülalemi nelere alet ettim ya Rabbim ya.
Tell him that's the best present I've ever had in my life.
Bu şimdiye kadar aldığım en güzel hediye oldu ömrümde.
Ciddi misin?
Thank you. <laughs> Can I make one of yours on my arm too?
Okey.
Next time I, I'll, ha-, I'll have one.
Bir daha gelişimde ben de kolumda sizin bir dövmenizi.
Like this we match.